Ali İhsan Hoca gerek fizik derslerini anlatış teknikleriyle olsun, gerek uzun boyuyla olsun, gerek derste yaptığı esprileriyle olsun bizim hayatımız boyunca aklımızda kalacak bir öğretmenimizdir. Onu hepimiz çok severiz. Bir keresinde bir anım var. Bir keresinde dersteyiz. Bir fizik sorusunu yapamadım. Ve geldi bana tam 42 tane yumruk attı.
Merhaba, biz 11B sınıfındanız.
Alper Hocam, sizin hakkınızda konuşacağız. Bizim dersimize girmediniz ama bu okulda en sevdiğimiz öğretmenlerden biri sizsiniz.
İnsanlarla, öğrencilerimizle hep iç içesiniz. Hep bizi mutlu ediyorsunuz. Her dediğimizi yapıyorsunuz. Bizle ilgileniyorsunuz.
Hocam siz bir efsanesiniz.
Sizi çok seviyoruz.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Aynur Hocam, 2 yıldır benim dersime giriyorsunuz. Sizin emekleriniz üzerimde çok büyük. Sizi hiç unutmayacağım. Mezun olsam bile her zaman aklımdasınız, kalbimdesiniz. Sizi çok seviyorum.
Ayşe Hocam. Ayşe Hoca'yı çok seviyorum ve onun hakkında söylenebilecek tek bir şey var.
Canımsın benim! Merhaba Berna Hocam. Siz bu okulda benim için adeta ikinci bir annesiniz. Neyse, ben kısa keseyim. <laughs> Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Merhaba hocam. Bu okula geldiğimde ilk tanıdığım, adını öğrendiğim hoca sizdiniz. Gerçekten size bu videoda anlatmak çok zor ama yeri geldiğinde agresif oluyorsunuz, otoritenizi ortaya koyuyorsunuz. Ama her zaman öğrencileri kalbinde yer edinmiş birisiniz. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Ceren Hoca Orta Doğu ve Balkanların en iyi rehber öğretmenidir. Kalbimde yeri çok ayrıdır. Öğretmenim dediğime bakmayın, bir arkadaşım, bir annemdir o benim için. Kesinlikle çok severim. Burak Bora'nın tarihinde gelip gelebilecek en iyi Burak Bora tarihinde görülebilecek en iyi rehber öğretmenlerden biri. Bu konuda çok şanslıyız öğrenciler olarak. İyi ki onu tanıdım. İyi ki Burak Bora rehber öğretmen. İyi ki benimle arkadaş. Çok seviyorum onu. Öğretmenler gününüz kutlu olsun hocam.
Çiğdem Hocam, 2 senedir sınıf öğretmenimsiniz. Her şey için teşekkürler.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Duygu Hocam, sizi kısa zamanda tanıdık ama bu okulda tanıdığımız en tatlı öğretmenlerden birisiniz.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sevgili Emel Hocam, bu videoyu bana yapmamı teklif ettiklerinde çok mutlu oldum. Yani sizinle tanışmamız aslına bakarsanız biyoloji dersinden önce oldu. Temsil kurulunun sorumlu öğretmeniydiniz. Mecburen bir çalışmamız oldu. 2 sene boyunca beraber çalıştık. Bu sene de beraber çalışıyoruz. Yani çok mutluyum sizinle çalışmaktan ve Seher Hoca ile çalışmaktan. Sizi çok seviyorum. İyi ki dersime girdiniz. Yani keşke bu sene de TM olmayıp fen olsaydım ve benim dersime girseydiniz ama buradan sizi çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hocam, Ercan Hocam. Geçen sene bildiğiniz üzere <coughs> disipline gitme, yani öyle olaylar oldu. Ama çok yanımda oldunuz. Gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız hocam. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Erol Hoca geçen sene okulumuza geldi ikinci dönem. En kısa zamanda kendini bize sevdirdi ve biz de onu çok sevdik. Çok tatlı bir ders anlatışı var, çok akılda kalıcı. Ve liseden mezun olunca onu aklımda tahtaya çok güzel bir Türkiye haritası çizmesiyle hatırlayacağım. Ezberden çok güzel Türkiye haritası çiziyor. Onu çok seviyorum. Hocam Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Ethem Hoca okulda gördüğüm en iyi hocalardan biridir. Ve Almanca dersinde anlatışıyla, bize olan davranışı, bize karşı olan davranışıyla çok iyi bir Almanca öğretmenidir. Şu ana kadar gördüğüm en iyi Almanca öğretmenidir. Çünkü dersime başka Almanca öğretmeni girmedi.
Yılın en şeker öğretmen ödülü Selahattin Hoca'ya gidiyor. Hocam Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba Ali Hocam. Bu sene kimya dersinde siz giriyorsunuz. Sizin sayenizde kimyayı çok sevdik gerçekten. Sizi de çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Gönül Hoca hakkında konuşacağım şimdi. Gönül Hoca geçen sene bizim sınıf öğretmenimizdi. 2 sene biyoloji dersime girdi. Can havliyle ders anlatan, biyolojiyi öğretmek için kendini paramparça eden bir insan kendisi. Çok tatlı bir insan. Böyle öğretmen tanımını sorsalar Gönül Hoca'yı önlerine koyarım ben. Ayrıca her öğrencisini tek tek sever. Hepsine anne şefkati gösterir. Çok seviyorum.
Handan Hocam 2 yıldır bizim sınıf öğretmenimizsiniz. İyi ki bizim öğretmenimizsiniz. Sizi çok seviyoruz.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hasan Hoca bu sene dersimize ilk defa girdi ve
biz onu çok seviyoruz. Hani sadece dersimizde yağcılık yapmak için söylemedik. Gerçekten çok seviyoruz.
Hayır.
Ve Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Bize kattığınız her şey için çok teşekkürler.
Şeker Zümremizin şeker hocalarından Hediye Hoca. Hocam siz gerçekten bu okulda ders ve muhabbeti beraber götürebilen nadir hocalardan birisiniz. Çok tatlısınız hocam, sizi çok seviyorum.
Merhaba hocam. Siz bu okula geldiğimden beri en çok annem gibi gördüğüm, kendimi yakın hissettiğim hocalarımdan birisiniz. Sizi henüz tanımamış arkadaşlarımız gerçekten çok şanslılar. Umarım bu okuldaki herkes sizi tanıma şansı bulur. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Merhaba hocam. Bu sene dersimize girmiyorsunuz. Gerçekten çok üzülüyorum. Yani dil anlatım dersi sizsiz düşünemiyorum. Sizi çok seviyorum. Yani gerçekten bizi böyle adam yerine koyup konuşan nadir hocalardan birisiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Ben 11 sınıfından İnci Merve Taşçı.
Ben de 11 sınıfından Emine.
Bugün sınıf öğretmenimiz, edebiyat öğretmenimiz ve dil anlatımı öğretmenimiz Huri Hoca'yı hakkında konuşmak istiyoruz.
Kendisi 2 senedir bizim sınıf öğretmenimiz ve sınıf öğretmenimizden daha da öte oldu. Bizim annemiz oldu 2 sene boyunca. Bizimle o kadar çok ilgilendi ki kendisini artık bağrımıza basasımız geliyor. Bizi çok seviyor.
Huri Hoca bu okulun en cool, en güzel, en tatlı hocası. Biz de onu çok seviyoruz.
İbrahim Hoca bu okuldaki en sevdiğim ve en saygı duyduğum insanlardan, hocalardan biri. Gerçekten çok kral bir hoca. Geçen sene Kurtuluş Savaşı'nda herkes böyle savaşırken, her yer bembeyazken İbrahim Hoca'nın üzerinde bir tek Türk zerresinin olmaması bence bu okuldaki İbrahim Altıtaş otoritesi bile yeter. Yani onun hakkında söyleyecek çok fazla bir şey yok. Onu çok seviyoruz ve çok saygı duyuyoruz. Öğretmenler günü kutlu olsun hocam.
Merhaba hocam, sizi çok seviyorum ve siz benim en sevdiğim öğretmen olduğunuz için sizin hakkınızda konuşmak istedim. Benim de sizin en sevdiğiniz öğrenciniz olduğumu biliyorum. Çünkü her ders beni sözlü yapıyorsunuz. Sizi çok seviyorum İbrahim Hocam. Doğum günü... <laughs> Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Kamer Hocam, geçen sene beraber Almanca dersi işledik. Bize emekleriniz için teşekkür ederiz. Wir lieben Sie.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Ich heiße Zeynep.
Ich heiße Batuhan.
Merhaba Meral Hocam. Şu okulda sahip olduğum en değerli ve en samimi öğretmenlerdensiniz.
Hocam bize karşı hep doğal oldunuz. Sizi çok seviyoruz.
Hocam size yardım etmek benim için büyük bir şerefti hocam.
Hocam adamsınız, sizi çok seviyoruz.
Hocam sizi çok seviyorum.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Şimdi ben Mithat Hoca'yı 2 senedir tanıyorum. Kendisiyle iyi ki tanıştım. Bu okuldaki en komik hocalardan biri bence. Yani çok doğal biri bir kere. Esprileri yaparken inanılmaz doğal ve saçma espriler yapıyor. Bizi güldüren de bu oluyor aslında. Kendisini çok seviyoruz. Bu okuldan ayrıldıktan sonra da onunla hala iletişimimi kesmeyeceğim. Hocam yanınızdayım.
Okulumuza kattığınız sanatsal olan olmayan her şey için çok teşekkür ederiz.
Sizi çok seviyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Murat Hoca.
Nihal Hocam, sizinle bir yıl geçirmemize rağmen çok eğlenceli dakikalar geçirdik. Gerek kahkahalarınız olsun, gülüşleriniz, danslarınız olsun. Sizinle fizikte çığır açtık. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz hocam. 2 yıl dersimize girdiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun Nihal Hocam.
Merhaba Nilgün Hocam. Bu yıl matematiğimize siz giriyorsunuz. İyi ki de siz giriyorsunuz. Sizi gerçekten çok seviyoruz. Emeğiniz üzerimizde çok. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Nilüfer Hoca bizim annemiz yani. Nilüfer Hoca'yı çok seviyoruz. Geçen sene sınıf hocamızdı ve hani hayatımda gördüğüm sayılı tatlı insanlardan biri. Her seferinde okula ilk geldiğimde ilk kıyafetime uyaran olur. Çünkü beni çok seviyor. En sevdiği öğrencisi benim çünkü.
Çünkü her zaman serbest geliyorum.
<laughs> Hocam sizi çok seviyoruz.
Yeni işinize başarılar hocam. Bizi unutmayın.
Unutmayın bizi.
E, Q, T, R, P, T.
Bize Fransızcayı sevdirdiğiniz için çok teşekkürler Ömer Hocam. Sizi çok seviyoruz.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce hocamız Özlem Hoca hakkında konuşacağım. Benim İngilizce ile aram çok kötüydü, sağ olsun özellikle de benimle çok ilgilendi. Sizi çok seviyorum hocam. Anneler gününüz...
Öğretmenler.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun hocam, sizi çok seviyorum.
Özlem Hocam, ben sizin hakkınızda konuşacağım. Geçen sene geometrimize girmiştiniz. Bu sene aslında dersimize girmiyorsunuz ama ben sizin derste klasik müzik açışlarınızı, dersi işleyişinizi, bana sevecen bakışlarınızı özlüyorum. İyi ki varsınız hocam. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Evet, ben Ramiz Hoca ile ilgili bir anımı anlatacağım. Aslında Ramiz Hoca ile birçok anımız var ama hepsi aynı tür anılar. Derslerde sürekli konuşup güldüğüm için, dersi bozduğum için beni hep sürekli dersten atardı. Ama çıkardım, 5 dakika boyunca gezerdim, geldiğim zaman hiçbir şey olmamış gibi tekrar yerime otururdum ve hiçbir şey demezdi. Sürekli bu durumla gülerdik ve hala dersime girmemiş olmasına rağmen hiç iletişimimiz kopmadı. Ramiz Hoca'yı gerçekten çok seviyorum ve bu okul için çok değerli bir insan. Tüm öğretmenlerimizin de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Sen hocam, bu okulda en sevdiğiniz hocalardan birisiniz.
Yani sizin de bizi çok sevdiğinizi biliyoruz. 9. sınıfta özellikle en sevdiğiniz öğrencilerinizden biri bendim.
Sen.
Ve beni çok iyi tanıdığınızı düşünüyorum. Yani sizin görüşleriniz gerçekten benim hayatımda çok önemli bir yer kaplıyor ve iyi ki benim dersime girmişsiniz.
Siz bizim ikinci annemizsiniz adeta.
Aynen. Yeri geldiği zaman size ağladım. Hocam sınıfta çok depresifim dediğinde bana cevap vermediniz çoğu zaman ama. <laughs> Hocam öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Good morning Mr. Aydoğan.
Seher Dil dersimize sene
Hocam. ve anlatım 3 giriyorsunuz.
Biz çok Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
sizi seviyoruz.
Serdar Hocam, yeni gelmenize rağmen sizi çok sevdik. İyi ki biyolojimize giriyorsunuz.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Merhaba Sevim Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bizim üzerimizde çok emeğiniz geçti. Teşekkür ederiz.
Sizi çok seviyoruz.
Evet, Sibel Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun öncelikle. Sizi gerçekten çok seviyorum. Bu sene bize girmiyorsunuz ama keşke girseydiniz. Yani geçen sene kimyam hiçbir zaman güzel olmadı ama yine de tüm emekleriniz için çok teşekkür ederim. Sorun bendeydi.
Sevgili Suzan Hocam, bu okuldaki 4 senelik İngilizce maceramın 3 senesini sizinle geçirdim. 3 sene benim dersime siz girdiniz. Sizi çok seviyorum. Sizinle ders dışında da çok vakit geçirme olanağımız oldu. Geçen sene arkadaşlarımla yaptığım İngilizce projesinde çizgi film yapmıştık. Sizi çok seviyoruz ve hep beraber Öğretmenler Gününüz kutlu olsun diyoruz.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Merhaba Süleyman Hocam. Lise hayatımın 4 senesinin 2 senesini sizin benim öğretmeniniz olarak geçirdim ve bundan çok mutluyum. İyi ki bizim derslerimize girdiniz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Süleyman Hocam, biz Begüm'le ikimiz sizi ne kadar çok sevdiğimizi biliyorsunuz. Her sınav sonrası yanımıza gelip kızlar sınav nasıldı diye ilginizi göstererek siz de bizi sevdiğinizi zaten gösterdiniz. Bütün öğrenci olarak sizi çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Tülay Hocam, iyi ki derslerimize giriyorsunuz. Sizinle dersler çok eğlenceli.
Sizi çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ufuk Hocam, müdür olarak okulumuza geçen sene geldiniz ama biz sizi çok sevdik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ufuk Hocam, şiirlerimi okuyup bana yol gösterdiğiniz için teşekkür ederim.
Hocam size hep o şirin elbiselerinizle hatırlayacağım.
Tanıdığım en sıcakkanlı ve sevecen hocalardan birisiniz. Sizi çok seviyoruz.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Okulumuzun genç ve karizmatik hocalarından Veli Hoca.
Hocam siz bu sene bize edebiyatı o kadar çok sevdirdiniz ki sizinle edebiyat dersleri ayrı bir keyifli, ayrı bir coşkulu oluyor.
Sizi çok seviyoruz hocam.
Gördüğünüz gibi her ders sevdiren bir hocamız var okulumuzda. Her videoda da bu var. Ama ben yine de sizi çok seviyorum hocam. İyi ki varsınız.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Biz Veysel Hoca hakkında konuşacağız.
Okuldaki unutulmayacak sayılı hocalardan biri.
Sizi çok seviyoruz hocam.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Yavuz Hoca ilk defa bu sene dersimize girdi. Kendisi çok pozitif bir insan ve diksiyonu çok düzgün ve çok iyi bir matematik öğretmeni.
Yani öğretmenler içerisinde öğrencisini bu kadar düşünen hoca az bulunur. Yavuz Hoca'ya baktığımız zaman o babacan tavrı hepimizi çok mutlu ediyor.
Merhaba arkadaşlar, ben okulumuz öğrencilerinden Büşra Çelik. Eşit ağırlık öğrencisiyim. Bu nedenle coğrafya öğretmenlerine her zaman ayrı bir sempatim olmuştur. Geçen yıl dersimize giren Yusuf Hayat hakkında konuşmak istiyorum. Yusuf Hoca hem öğretmen olarak hem de kişiliğiyle öğrencilerin gönlünde taht kurmuş bir öğretmen. Onu çok seviyorum. İyi ki öğretmenimizsiniz, iyi ki okulumuzdasınız hocam. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Biraz da Zeliha Hoca hakkında konuşmak istiyoruz. Zeliha Hoca bizim 10. sınıftan beri dersimize giriyor. Hani edebiyat öğretmeni olarak değil de yeri geldiğinde hem annemiz olarak görüyoruz açıkçası hem de arkadaşımız olarak görüyoruz. Bizi hani öğretmenden daha çok arkadaş olarak yaklaşan tek hocamız.
Çok tatlı bir hoca Zeliha Hoca.
Ben Zeliha Hoca'yı çok seviyorum ya.
Hani çok seviyoruz. Çok ya hayatımda bu kadar güzel giyinen bir insan görmedim.
Ya bize şiir okumayı sevdiriyor ya. Şiir açıklarken cidden zevk alıyoruz derste.
Aynı zamanda okulun en güzel ses tonuna sahip hocası diyebiliriz.
Kesinlikle.
Bir şiir okur ağlarsınız yani.
Anlattığı hikayeler bakımından da en zengin.
Zengin.
Fikret Hocam, bu şarkı sizin için. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Yağmur, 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 geri verecek buharlaşan sevgimizi. Yağmur, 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 sessizce silecek kibirimizi.